Abi odada mısın?
Kerim.
Abi pardon ya.
Ne oldu?
Abi kusura bakma ya, biz yanlış zamanda geldik herhalde. Biz sonra geliriz.
Tamam, ne oldu? Niye geldiniz siz?
Yani Duru sana bir şey soracaktı da.
Yok, daha sonra konuşuruz, öyle şey yapmayalım şimdi.
Tamam siz terasa çıkın. Ben geliyorum. Tamam.
Hı hı. Tamam.
Ya çok ayıp oldu. Sevgilisi falan vardı herhalde.
Neyse artık ne yapalım.
Sen tanıyor musun peki sevgilisini? Yani böyle şeyleri dert eder mi?
Yo hiç bilmiyorum. Neyse gel terasa gidelim.
Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Bak bana bak, anladılar mı? Anlamadılar değil mi? Ne olur gördüler mi? Ama beni görmüş olamaz. Anladılar. Ay kesin anladılar, ben bittim. Ben bittim. Anlamadılar de. Anlamadılar de.
Ya bir sakin, sakin, sakin olur musun lütfen? Kimse görmedi, duymadı. Ayrıca görse ne olur, duysa ne olur?
Ne demek ne olur ya? Duru'nun bilmemesi lazım. Ne olur bir düşünsene. Ayrıca sen niye kalın dedin? Gitselerdi keşke. Ne yapacağız şimdi? Ya bir şey söylesene, ne yapacağız? Ben buradan nasıl çıkacağım?
Ya terasa geçti onlar. Biz konuşurken sen de ön kapıdan çıkarsın. Kimse duymaz. Yalnız iyice liseli aşıklar gibi olduk. Ha sevgilim?
Ay ben senin kadar rahat olamıyorum maalesef. Ben şu an bir an evvel buradan çıkmak istiyorum. Hadi sen de onları gönder, bir an evvel gideyim ben, hadi. Hadi.
Biliyor musun? Bu hallerin çok hoşuma gitmeye başladı. Yani ben hapisten çıktıktan sonra biraz vurdum duymaz oldum. İşin zor yani.
Ama ne güzel, çok güzel. Git o orta bağırırsın. Berrin diye. Şu düştüğümüz hale bak ya.
Aslanım.
Abi kusura bakma, ben misafirin olduğunu bilseydim.
Saçmalama oğlum, burası senin evin, giriş çıkışta imza mı atacaksın? Da Duru nerede?
Lavaboda elini yüzünü yıkıyor.
İçeride mi?
Evet.
Ben de sana bakmaya geliyordum şimdi.
Geldim.
Gençler? Neye borçluyuz ziyaretinizi?
Ya kusura bakmayın, biz öyle habersiz geldik ama ben aslında daha sonra yapalım dedim. Kerim ısrar edince de...
Olur mu öyle şey Duru'cum? Çok iyi yapmış Kerim. İyi ki geldiniz. Mesele nedir?
Yani aslında bunu sizinle konuşmanın ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum. Konu babam. Yani babama bunu kim yaptı hala bilmiyoruz. Polis de hala bir yere varamadı. Biz en başından beri Melike'den şüpheleniyoruz ama o konuda da tıkandık. Babama bunu yapan kişinin elini kolunu sallayarak geziyor olması bilmiyorum beni delirtiyor ve ben bir şeyler yapmak istiyorum.
Bu konuda benim de içim hiç rahat değil inan ki. Her şeyden öte dostluk biz babanla. Tabii burada önemli olan sensin. Yani Kerim için ne kadar değerli olduğunu biliyorum. Benim için de öyle. Ya annen de sen de babanın emanetisiniz bana. Senin mutlu olman için ne gerekiyorsa yapmaya hazırım.
Teşekkür ederim. Sonuçta babamın iş çevresini ve ilişkilerini en iyi siz biliyorsunuz. Bana bir yol gösterebilirseniz ben kimlerin peşinden gidebileceğimi bilirim. Eğer bir ipucu bulursam...
Orada bir dur bakalım dur.
Bu iş çok tehlikeli olabilir. O yüzden ama biraz zamana ihtiyacım var. Yani öyle akşamdan sabaha hemen sonuç bekleme. Tamam mı? Şimdi ben bu konuyla ilgilenirken senden de benim için bir şey yapmanı isteyeceğim. Hemen bir organizasyon ayarlayacaksın. Bütün ortaklar hazır bulunsun. Geldiğimiz yer, hedeflerimiz, yeni dönem, yeni koleksiyon, dosta düşmana karşı bir gövde gösterisi yapalım. Biz buradayız diyelim. Yani imajını tazeleyelim şirketin.
Tamam da bütün bunlar için çok erken değil mi?
Cidden abi Haluk Bey'den sonra olur mu?
Tam da bu yüzden olmalı zaten. Olumsuzluklarla anıldıkça kan kaybediyoruz. Şirketin de durumu iyi değil. Maalesef zamanımız yok. Hemen olmalı. Bir de senin şirkette daha fazla sorumluluk almanı istiyorum. Bunu da ayrıca bir konuşalım.
Savcı bekleyin demişti. Beklese miydik acaba?
Biz o savcıya göre mi hareket edeceğiz Melike? Ben bekleyemem. Ah abi ah, ben nasıl anlamadım ya. O borç istemeler, o ısrarlar. Kumar illeti yüzündenmiş meğerse.
Cengiz ya. Cengiz. Benim eniştem. Allah'ım aklımı kaçıracağım. Hep, hep gözümün önünde olan biri.
O şerefsiz bunca sene nasıl açık vermemiş Melike, aklım almıyor gerçekten.
Yıllarca beni ziyarete geldi. Hiç mi vicdanı sızlamadı ben boş yere yatarken? Onca sene. Allah'ım vicdan diyorum. Bunlar benim çocuğumu satmış insanlar, ne vicdanı? Allah'ım aklımı kaçıracağım. Bu nasıl bir kötülük?
Keşke Duru'yu ilk öğrendiğimde sıksaydım gırtlağını. Adi herif.
Her defasında gözümün içine baka baka neler söyledi. Her kavgamızda, her seferinde beni katil diye suçladı.
Şerefsiz.
Ablam da Hazal'ı aldı götürdü. Kızın hiçbir şeyden haberi yok. Allah'ım.
Cevap ver bana. Bana cevap ver çabuk. Melike'ye sen bunu nasıl yaparsın anne? Cevap ver bana anne.
Ne oluyor burada? Duydum seni. Melike diyordun. Hülya'ya anne diyordun. Ne oluyor?
Ağız alışkanlığı. Ben ona hep anne diyorum, biliyorsun sen de.
İyi ki hiçbir şey bilmiyor. Bir düşünsene Kadir.